Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Emir arkadaşımla, DTX Emir var ya, onunla oynayacağım arkadaşlar. Kanka, kanala abone olmayı
Ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar, ben şimdi çekmeyecektim video. Şey yaptım. Öbür video çekmiştim. İstanbul videosu çekmiştim. Çok kasıyor diye iptal ettim. O yüzden bugün az otoritesi oluyoruz bak. Bakın. Az 10'um. Az kaldı kaç? 38 puan kalmış lan. Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Lan telefonun dibine gir lan.
Girdim girdim.
Tamam. Arkadaşlar, beni 110 abone yapmayı unutmayın. Demiştim öbürkü videomda 100 abone yapın geri dönüyorum diye.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar, ismimi görüyorsunuz. Estuci Çino Pro. İstek atın bana. Arkadaşlar bakın, Godzilla'm var. Şeyin bonus pasım var. Tabi bu salan Emir'in hiçbir şeyi yok.
Oğlum bana almıyorlar.
Bana çok alıyorlar sanki. Kıçım terledi onu almak ben 600 ucu.
Tabii abla.
I need a weapon.
Arkadaşlar, hep kendi paramla alıyorum ben. Yalan söylüyor.
Royal Pass'i neyle alıyorsun lan?
Bu Ceylan neyle olacak?
Peki o şeyi nereden alıyorsun?
Aha, hadi ben olabilirim. Ya anın. Oha. Uçak sahibi, helikopter sahibi, iki tane helikopter. Oo. Nereden buluyorsunuz lan? Bibi'yi. Ben bulamıyorum bu kadar. Ay birden kayıt ya şey neydi kayıt gitti diye korktum birden. Haritanın içindeymiş. Gel yanıma, gel yanıma.
Neredesin neredesin? Oğlum nereye gidiyorsun? Lan ben
Arkadaşlar, çok ses olabilir.
Güm.
Aa, ya yukarıdan sıkıyor ya.
Ya oha be! Sıçmık. Arkadaşlar görüyorsunuz pat pat ikiyorlar bizi.
Acaba peki sen nasıl as otoritesi olacaksın?
Arkadaşlar bu Emir'in sesi çok az geliyor. Bana da az geliyor. Size hiç gelmez.
Ne alaka oğlum?
Arkadaşlar bak bana kimse almıyor. Sonra niye olamadın? Arkadaşlar bu video 1 saat 40 dakika olabilir. Aa, motor buldum. 60 lan.
Motor, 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 motor.
Boklu atı buldum.
Çünkü akıllı herhalde.
Aha bot. Nerede o? Hadi be uğraştırma, neredesin be? Bak kaçıyor. Bana sıkınca arkamı dönünce sıkıyor. Ben sıktığımda kaçıyor.
Kanka işte yapay zeka, yapay zeka.
Yapaylayacağım ben onu. Arkadaşlar bak güldürücü bir şey yapmıyorum bu. <laughs> Of at ne kokuyor şeyin kışından.
Arkadaşlar ben biraz
Arkadaşlar o bok gibi oynuyor, onu istek gönder. Of devi bir almış. Bir uçası gelmiş. Arkadaşlar şu an benim telefonum kaç FPS dersiniz? 45 FPS. Ama hiç kasmıyor arkadaş. 90 FPS sanırsın. Arkadaşlar lan.
Sahur. Sahur.
Evet arkadaşlar, eksi yiyoruz.
Adam hile değil arkadaşlar. Bak bunu yayınlayacağım, yorumlar açıksa bak. Yazı hile değil mi aga ya? İki mermi sokuyor bana ya. İki mermi sokuyorum, eksiyorum ya. 31 eksi benim götümde.
Ya oğlum ben tatlı tatlı vurdum
Arkadaşlar bunu hiç sorgulamayın. Bu zaten sence kardeşinle ilgilensin abi PUBG'de.
Ne?
Arkadaşlar sağır kulaklı olduğu için böyle diyor. Bir şey diyorum. Bir şey diyorum. Ne? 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 Bok var. Arkadaşlar bu video bir saat olacak. Çünkü bunun yüzünden eksiyoruz. Yanıma atlamıyor. O zaman ona Godzilla'ya atmıyoruz.
Nasıl yaptın be? Aşağı mı atlayacağız? Yukarı mı? Onu söyle bana.
Yukarı, ay aşağı.
Ay yukarı diyorsun, bak yukarı atlıyorsun sonra ölüyorsun. Ya ne yaptın arkadaşlar ya?
Tak tak tuk tuk tuk. Arkama beni bindi.
Arkadaşlar orada bağırıyor, geğiriyor ya.
Arkadaşlar bir geliyor bu var ya, millet sesini duyuyor.
Harbiden bu arada ya. Bu nasıl bir geğiriyor, benim hocası var bunun. Böyle. Aa, diye geğiriyor.
Şöyle yapıyor arkadaşım. Bye. Arkadaşlar bunun gülüşünü ben.
Ne oluyor lan?
Hadi. Ya aynı uçak nasıl denk gelebiliyor ya?
Aa!
Şöyle uçaklar ben sanıyorum.
Nereye attın? Yukarı mı?
Ananıma tum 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 sahur.
Oğlum ne ara atladım? Ben daha yeni atlıyorum ama.
Arkadaşlar küfür ediyor.
Oh! Midem bulandı.
Oh. Arkadaş yanlarda biri var ya kıçımda. Ne? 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 Sana 30 vurdum artı 80 vurdum, nasıl ölmedin amanı?
Neredesin? Nereden sıkıyor?
Önümde Godzilla. Gel gel bitirmiyor.
Lan gel lan şuraya.
Dur, sis buldum.
Sisimiz. Çok Esma çok.
Çöktüm kanka.
Gidin işte. Şurada.
Attack the mark. Help! Watch out! Watch out!
İçeriden geliyor karısı ya.
Awesome.
Gel üste üste. Yat lan aşağı. Bot. Ya gülme artık ya.
Tamam ya, sustuk ya.
Böyle arkadaşı. <laughs> Sanki yeni bok görmüş.
Kit versene kit.
Kitim yok ki. Al al. Adam. 2. Abi şu bizonu önceden bana verin. Teker teker.
Arkadaşlar biliyorsunuz şaka ediyor.
Sonra niye abonem azalıyor? <laughs> Aa.
Ulan Emir diye biri var lan.
Orada bir şey neydi lan onun adı? Yelkovan gördüm.
Ne gördün?
Gel yanıma.
Dur dur dur, geliyorum. Şimdi kanka arka camdan çıkacağım buraya.
Güm! Arkadaş tutsun balım. Güm. Lan ben oraya atmadım.
Kanka.
Yardım. Üçler.
Geliyorum.
Neredeler?
Kaçımdalar. Lan siz anın kaç. Kaç. Ver o bombayı bana. Nerede o abisi güzel bir yani şempanze bomba.
Awesome.
Ne yaptın lan?
Oğlum neyim lan böyle?
Oğlum ne yaptın lan?
İkisini de aldım.
İçimden var ya kesin öldü bu dedim.
Oh, gizli odanın anahtarı çıktı.
Yemin et.
Yemin ederim. Oğlum dedim aha situation. O bedava buranın kasa anahtarını da buldum. Video çıkmıştır. Oğlum kanka videoda izlersin bak ne yaptığımı.
Kanka ben kapatıyorum.
Niye?
Maçın ortasında bile. Efendim. Kanka ben kapatıyorum. Hadi bye.
Arkadaşlar Emir çıktı yemek yiyecekmiş. Olsun ben bu yalnız başıma da kazanırım. Arkadaşlar. İki hadi.
Tamam arkadaşlar. Şunu daha fazla kalmayalım da. Şurada bir geri sarma uçakla sarayım. Adam beni görmedi ya. İyi oldu bu. M4 çıktı. Allah. Bence gelir arkadaş. Yok, gelmez. Onu gene de kurtarayım da. Olmaz. Aa, ben gizli odanın anahtarını gideyim. Gördüm. Odayı gördüm yani. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Ya bay bay ya. Üf.